Leyse ba'd. Henüz değil. Hel ketebte vazaifek? Ödevlerini yaptın mı? La, leyse ba'd. Hayır, henüz yapmadım. Munzu, den beri ya da önce. Lem erahu munzu vaktin tavil. Onu uzun zamandır görmedim. İttasalet bi ummi munzu qalil. Az önce annem beni aradı. La etekellemu ma'ahu munzu en saraha aleyye. Bana bağırdığından beri onunla konuşmuyorum. Mâdâme, dığı müddetçe. Bu kalıbı kişi zamirlerine göre çekimlememiz gerekiyor. Örneğin ene için mâ dumtu, ente için mâ dumte, nahnu için mâ dumna, entum için mâ dumtum gibi. Şimdi örnek cümlemize bakalım. Len ukellimeke mâ dumte tekzibu aleyye. Bana yalan söylediğin müddetçe seninle konuşmayacağım. Etemenna en ma fi'l mudari. Temenni ediyorum, istiyorum, arzuluyorum. Etemenna en akune muallimen yevmen ma. Bir gün öğretmen olmayı temenni ediyorum. Ercu en ma fi'l mudari. Tıpkı etemenna en'de olduğu gibi umuyorum, diliyorum, temenni ediyorum, istiyorum gibi anlamlara gelir. Ercu en tekune bi hayr. İyi olmanı umuyorum. Ya da etemenna en tekune bi hayr. Aynı şekilde iyi olmanı umuyorum. Beynel hini vel ahar. Ara sıra. Hel tettasiline bi'ammiki? Amcanı arıyor musun? Naam. Attasilu bihi beynel hini vel ahar. Evet, onu ara sıra arıyorum. Kâme, yekûmu, kıyamen. Normalde bu fiil ayağa kalkmak için kullanılır. Mesela kâmet tıflu. Çocuk ayağa kalktı. Ancak aynı fiil bi harfi ceriyle birleştiğinde daha farklı bir anlam kazanır. Kâme bi fi'li keza. Bir işi yapmak ya da gerçekleştirmek. Takumul ummu bi terbiyeti evladiha. Yani türebbil ummu evladaha. Anne çocuklarını yetiştirir. Kâme bi davr. Rol oynamak. Takumul ummu bi davrin muhimmin fil beyt. Anne evde önemli bir rol oynar. Arapçada tüm fiillerin mastarını bilmek zorunda değiliz. Bir fiilin mastarını hatırlayamadığımızda fiilin muzari çekimine en ekleyerek de mastar oluşturabiliriz. Bunun için muzari fiili mansup hale getirmemiz yeterli.
Örneğin öğrencinin ders çalışması gerekir şeklinde bir cümle kurmak istediğimizde çalışma fiili ed-dirase ya da en yedruse şeklinde ifade edilebilir. Bu durumda cümle yecibu ala talibi en yedruse ya da yecibu ala talibi dirasete şeklinde söylenir. Lahizun nun. Nun harfine dikkat. Arapçada beni anlamı veren y harfi bir fiile girdiğinde fiille y harfi arasına bir nun harfi ekleriz. Adda, addani, darabe, darabeni, saddaka, saddakani. Bede'e bi, bir şeye başlamak. Bede'e tiflu bil bukâ indemâ zehabet ummuhu. Annesi gidince çocuk ağlamaya başladı. Havale, yuhavilu, muhaveleten. Çalışmak, denemek, uğraşmak. Aleyke en tuhavile key tencah. Başarmak için uğraşman, denemen gerekir. Esbete, yusbitu, isbaten, ispatlamak. Hâze delilu la yusbitu şey'en. Bu delil hiçbir şey ispatlamaz. İsmut tafdil, karşılaştırmaları veya üstünlükleri ifade etmek için kullanılır. Mesela şeris, yani vahşi. Eşres, daha vahşi ya da en vahşi. Cemil, yani güzel. Ecmel, daha güzel ya da en güzel. Kebir, yani büyük. Ekber, daha büyük ya da en büyük. El-ef'alul camide, yalnızca tek bir zamanı bulunan fiiller. Mesela taal, gel, hat, ver. Bu iki fiil sadece emir sigasında kullanılır. La ya da lem gibi edatlarla kurulmuş olan olumsuz ifadelerden sonra gelen illa, cümleye sadece ve ancak anlamı katar. La uridu ta'amen. Hiçbir yemek istemiyorum. İllel helva. Sadece tatlı istiyorum. La uridu ta'amen illel helva. Tatlıdan başka yemek istemiyorum. Lem ye'ti ilel medreseti talibun. Okula hiçbir öğrenci gelmedi. İlla Ahmed. Okula sadece Ahmet geldi. Lem ye'ti ilel medreseti talibun illa Ahmed. Okula Ahmet'ten başka öğrenci gelmedi. Tebesseme yetebessemu. İbteseme yebtesimu. Gülümsemek. Dahike yadhaku dahken. Gülmek. Adhaku indema eral kitat. Kedileri görünce gülüyorum. Keyfe nubeyyinu sebeb. Nasıl sebep belirtiriz? Li'enne, li ya da ke gibi bağlaçlar kullanabiliriz. Ebki li'enneni hazine. Ağlıyorum çünkü üzgünüm. Yuşahidul eflam liyuhassine lugatehul arabiyye. Arapçasını geliştirmek için film izliyor. Uhazzinu nukudi key usafira. Seyahat etmek için para biriktiriyorum.
Lahizu el fark. Farka dikkat. Da'a yadi'u. Kaybolmak. Da'a tiflu fis-suq. Çocuk pazarda kayboldu. Ada'a yudi'u. Kaybetmek. Ada'a ahi kitabehu fil medrese. Kardeşim kitabını okulda kaybetti. Keyfe ne'murul mutekellim vel gâib. Birinci ve üçüncü şahıslara nasıl emredilir? Lamul emr ma'a fi'l mudari. Muzari fiilden önce lamul emr getiririz. Linezheb. Gidelim. Liezheb. Gideyim. Liyedrus. O çalışsın. Liyektubu. Onlar yazsınlar. Nabada yanbidu nabdan. Kalbin atması. Yanbidul kalb. Kalp atıyor. Ke gibi. Ketebtul vacib kema yecib. Ödevi gerektiği gibi yaptım. Ta'amus sekeni leyse ke ta'ami ummina. Yurt yemekleri annemizin yemeği gibi değildir. Ke misle. Hiye muctehidetun kennahle. Hiye muctehidetun mislen nahle. O bir arı gibi çalışkandır. Karavi, rifi, bedevi, köylü ya da bedevi. Medeni, hadari, medeni, şehirli. Yebdu enne, görünüyor. Es-semâ'u muzlime, gökyüzü karanlık. Yebdu enneha satumtir, yağmur yağacak gibi görünüyor. Taarrafa ila, tanışmak. Taarraftu ileyhi kable selâs senevat. Onunla üç sene önce tanıştım. Kable, önce. Taarraftu ileyhi kable selâs senevat. Onunla üç sene önce tanıştım. Hel ra'eyte filen min kabl? Daha önce hiç fil gördün mü? Eş'uru bi ya da uhissu bi, hissediyorum. Eş'uru bi elemin fi kademi. Ayağımda bir ağrı hissediyorum. Uhissu bi suda'in şedid. Şiddetli bir baş ağrısı hissediyorum.
Kuffa an, bir şeyi kes ya da bırak. Kuffa an hazel amel. Bu işi yapmayı bırak.
Abbara, yuabbiru an. İfade etmek, açıklamak. La a'rifu keyfe su'abbiru an meşairi. Duygularımı nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum. Abbara fiilinin mastarı, Türkçe'de de kullandığımız tabir kelimesi. Mesela şöyle bir cümle kullanabiliriz. Et-ta'biru anil meşair amelun sa'b. Duyguları ifade etmek zor bir iştir.
İsra ya da ba'de sonra. Âşe eyyâmen sa'be isra zâlikel hâdis ya da âşe eyyâmen sa'be ba'de zâlikel hâdis. O kazadan sonra zor günler yaşadı. Fec'e, birden. Ra'aytul ankebûte fec'e. Liza khiftu. Örümceği birden gördüm. Bu yüzden korktum. Yine aynı kökten türemiş başka bir kelime. Müfacaa. Sürpriz. Lahizil fark. Farka dikkat. Burada da aynı kökten türemiş birbirine benzeyen iki fiil görüyoruz. Tahassene. İyileşmek, düzelmek. Tahassenel maridu indema ahazed devâ. Hasta ilacı alınca iyileşti. Ahsene. İyilik yapmak, ihsanda bulunmak. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Allah sana nasıl ihsan ettiyse, sana nasıl iyilikte bulunduysa sen de ihsan et. Keyfe na'tezir. Nasıl özür dileriz? Samihni. Beni affet. Bu ifadeyi eğer bir erkeğe söylüyorsak samihni, bir kadına söylüyorsak da samihini şeklinde kullanırız. El-ma'zira. Pardon. Bu kelimeyi el takısı olmadan da kullanabiliriz. Mazireten şeklinde. Ene asif. Ene asife. Özür dilerim. Temekkene min. İstata'a en. Yapabilmek, güç yetirebilmek. Temekkene tıflu minel meşi. Ya da istata'a tıflu en yemşi. Çocuk yürüyebildi, yürümeyi başardı. İstata'a talibu en yahullel muşkile. Ya da temekkene talibu min hallil muşkile. Öğrenci problemi çözebildi.